Evlerimizi haramlara karşı korunmuş hale getirmek gerekiyor. Şunu da zannedemeyiz değerli kardeşlerim. Evimizde alkol elhamdülillah yok. Kabul. Müstehcenlik yok. Kabul. Elhamdülillah. Evimizde hiç küfür yok. Maşallah. Faiz bizim ev kredili değil zaten. Elhamdülillah. Kavga, gürültü, cinayet, henüz kimseyi öldürmedik evde. O da güzel. Ama şeytan iyi bilir. Hepimizden iyi bilir ki Müslümanın evinde cinayet işlenmez zaten. Milyarda bir olur bir hatadır bu. Şeytan bunu bilir. Katil Müslüman yapmak için alkolü kullanamayacağını, borç alışverişleri kullanamayacağını iyi bilir şeytan. Ya ne yapar? Kur'an üzerinden, İslami değerler üzerinden aşırılığa kaydırıp Allah'ın adını kullanarak katil yetiştirir. Rakibimiz dünyada 6-7 kişi varken birini öbürüne öldürtmüş bir rakiptir. Şeytanın yüzlerce milyar kere deneyi var bu dünyada. Müslümanı nasıl kandıracağını çok iyi bilir. Sizin evinizde faiz girmemiştir. Doğru. Sizin evinize zina girmemiştir. Doğru. Gerekli tedbirler, yeterli tedbirler alındı mı? Bir kere sen şeytandan kurtulmuş olduğunu zannederek ilk hatayı yapmış oldun. Son nefese kadar kimse şeytandan korunmuş değildir. Tedbir almak zorundayız.